Ve can camımı kırdılar. Kartopu değildi canıma değen. Bir çocuk sesi değildi topunu benden isteyen. Bir, bir sızı sardı gözlerimden yüreğimi. Gözlerimden düşen her damlada sağır kulaklara duyuramıyorum sesimi. Duyuramıyorum. Sustu yüreğim. Sustu yüreğim. Göz pınarlarımda dondu gözyaşlarım. Acım sustu. Acım sustu. Can camım çığlık çığlığa. Gittikçe ağırlaşıyor göz kapaklarım. Gittikçe ağırlaşıyor. Kapanıyor. Kapanıyor ebedi cam göbeği gözlerim. Ve, ve kırıldı. Kırıldı can camım. Can camım kırıldı.